Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o Believix. Her yeni gün yeni bir oyun. Her yeni gün bir başka peri masalı. Özgürce dolaşırken tut elimi, unutma istediğin kadar. Güçlüsün ve o Believix. Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o Believix. Tut elimi, dostumsun sen, birlikte aşkın sihrini yaşıyoruz. Uçarken gökyüzünde hayallerimizin gerçek olduğu bir dünya bu. Bizim sihirli dünyamız Winx.
Büyücülerin saldırısı.
Hemen bana beyaz çemberi verin. Bu size son uyarımız.
Asla Ogron. Şantajlarına göz yummayız.
Arthur, Roxy ve babasını koruyun. Biz büyücüleri uzaklaştıracağız. Yani en azından deneyeceğiz.
Ha!
Ha?
İşte şimdi benimsiniz. Ha!
Bloom, çok fazla dayanamayacağım. Hemen gitmelisiniz. Hemen.
Ama Sky, sizi burada bırakamayız.
Roxy'yi güvenli bir yere götür. Biz sizi buluruz.
Sky!
Güven ona. Uzmanlar başa çıkar eminim.
Merak etmeyin, sizi koruyacağız. Winx Zumix!
Dönüş!
Hmm. Hayır. Çabuk olun, bütün şehri tarayın. Bloom ve beyaz çemberi istiyorum. Her şeyi yok edin ama onu bulun.
Koş Anagan, koş. Benden kaçamazsın.
Artu.
Şimdi daha iyi Roxy. Göreceksin, iyileşecek.
Aa, baba çok cesurdu ama şimdi, şimdi.
Roxy dinle.
Beni rahat bırak. Sizinle tanışmasaydım bunlar olmayacaktı. Ben peri olmak istemiyorum.
Hı?
Keşke zamanı geri sarabilseydim.
İnan bana neler hissettiğini anlıyorum ama bu yolda daha çok yüzleşmen gereken şey var. Bir peri hep başkaları için yaşar. Asla kendi için yaşamaz.
Şimdi olmaz. Çok üzgün Bloom.
Sen onunla kal. Biz peri avcılarının hakkından geliriz.
Pekala, dikkatli ol Hilya. Yer gösterici Anagan'ın yakında olduğunu gösteriyor. Hem de çok yakın. on metre ya da daha az.
Yani birazdan onu göreceğiz, öyle mi?
O burada, yemin ederim. E, e, sinyali kaybettim.
Ne? Çok saçma. Boşlukta kaybolmadı ya.
Negatif. Sinyal geri geldi.
Gidelim hemen Timmy. Burada çok kolay hedef oluruz. Hadi.
Anagan tam önümüzde olmalı.
Hmm.
Ha, bekle, şey durdu.
Onu görmüyorum. Burada hiç kimse yok. Nerede o Timmy? Nerede?
Şey, yer göstericiye göre burada olmalı.
Hı?
Ha, yukarıdayım.
Ha? Ah!
Zavallılar. Bu küçük şeyi benden akıllı mı sandınız? <laughs> Küçük oyuncaklar sıktı. Adam gibi dövüşün hadi.
Ha? Aa! Laura!
Yardım mı lazım beyler?
Sana yardım lazım pis peri. <laughs>
Buradayım.
Ha?
Merhaba.
Ha.
<laughs> Sakın şimdiden yorulduğunu söyleme Anagan. Hadi çok eğlenceli oynayalım.
Galiba Anagan fena bağlandı.
Evet, evet çok, çok iyiydi.
iyiydi. Flora'nın doğa sihri çok güçlü. Oradan kolay kolay kurtulacağını sanmıyorum.
Sonbahar rüzgarı.
Dikkat et, arkanda.
Ha?
Yani burada.
Aa!
Flora. Aa!
Aa! İtiraf etmeliyim, çok sıkıcı böceklersiniz. Ama senin için fazla bile zaman harcadım. Hoşça kal korkak.
Sen yanılıyorsun. Ben korkak değilim. Sana göstereceğim. Aa! Aa! Aa!
İyi uçuşlar uzman.
Ha? Bu da ne? Lazer kafes mi? Tekna.
Merhaba. Tekno patlama.
Açılın.
Duman'ın izini kaybettim. Sen görüyor musun Rivan?
Hayır, görmüyorum. Ama şurada arkadaşı var.
Gantlos.
Fena sayılmaz Gantlos. Ama ses dalgaları saldırın benimkiyle karşılaştırılamaz. Stereo patlama. Hey, bana baksana sen, güneş gözlüklerini tak, ihtiyacın olacak. Işık evreni.
Oh. Gözlerim, gözlerim, oh, gözlerim.
<laughs> Hadi canım, gözlerin şu an en küçük sorunun. Ufak bir tavsiye, stilistini değiştir.
Aa,
Aferin size kızlar. Roxy sizinle mi? O iyi mi?
Evet, şu anda Bloom'la güvenli bir yerdeler.
Ogron onları bulmadan yanlarına gidelim. Onu dinleme.
Ha?
Ne? O Duman. Onu Bloom'a götürmenizi istiyorum. Beyaz çemberi elinden alacak. Çok konuşuyorsun sahtekar. Bakalım kılıcın da ağzın kadar iddialı mıymış?
Riven bir şeyler yap, ona yardım etmeliyiz.
Hangisine yardım edeceğiz? Gerçeğini ayırt etmek imkansız. Artık tek başına halledecek.
Hayır, durun.
Kurtar beni Stella. Vur onu. Hayır, onu dinleme. Gerçek Brandon benim. Doğru söylüyorum Stella. Kalbinin sesini dinle. Yapma. Erkeğim benim.
Brandon.
Ben son günlerdeki davranışım için özür dilerim. Mitsu olayını da tamamen yanlış anladın. İnan bana. Benim için yalnız sen varsın Stella. Biliyorsun. Seni bir an bile sevmekten vazgeçmedim. Kafan çok karıştı biliyorum. Ama kalbinin sesini dinlemelisin. Sadece kalbini.
Haklısın. Ben de öyle yapacağım zaten Brandon. Güneş fırtınası. Üzgünüm ama ciddi sorunların var. <laughs>
Hı. Bir an bile senden şüphelenmedim Stella.
Yalancı.
Sert oyuncusun öyle mi? Hadi göster kendini o zaman.
Beni bekle Riven. Biz bir takımız.
Öyle mi? Sana iyi şanslar.
Yapma Riven.
Ne acemilik.
Aa! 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 Oo!
Riven.
Aa!
Riven, iyi misin?
Ne? Dikkat et Miusa.
Ha?
<laughs>
Aa, ah, ah.
Ha. <laughs> Güle güle evlat. Hiç öğrenemeyeceksiniz değil mi?
Andros kasırgası.
İyi yolculuklar.
Ah!
İşte senin durağın geldi. İnme zamanı.
Yalnız seyahati hiç sevmem. Ancak birinci sınıf krala uygundur.
Son durak majesteleri.
Sky!
Şehirden gidiyor musun Bloom? Veda bile etmedin ama.
Ejderha kalbi!
Bu kadar mı yani?
Beni hafife alıyorsun. Ateş oku hedefe asla şaşmaz Ogron.
Hmm. Ah, iyi ki söyledin. Bu çok ilginç. Ve şimdi ikinci geliyor.
Dikkat et Bloom.
Ah! Ah!
Bloom!
Ah!
Bloom!
Roxy, sen... Sen şimdi tek umutsun. Al şunu.
Ha? Hayır. Beyaz çember enerjisinin beni yine kontrol etmesini istemiyorum.
Eğer bu Ogron'un eline geçerse hepimizin sonu gelir canım. Lütfen al şunu. Ben artık onu koruyamam. Ah. Ah.
Hayır Bloom.
Bayıldı. Şimdi seni koruyacak hiç kimse kalmadı. Artık tek başınasın.
Bırak onu. O sadece genç bir kız.
Evet, olağanüstü bir kız. Hatta bana göre aşırı olağanüstü.
De.
Baba!
Bu iş bitti artık Roxy. Arkadaşların senin yüzünden çok acı çekti. Neden mücadeleye devam edesin ki? Hadi benimle gel. Beyaz çemberi bana ver.
Dinleme onu Roxy.
Eğer dediğimi yaparsan babanı bağışlarım. Sana söz veriyorum. Yoksa şehrin geri kalanıyla birlikte onu da yok ederim Roxy. Hadi ver.
Olamaz. Bu gerçek olamaz. Hayır.
Çabuk karar ver Roxy.
Bu imkansız bir şey.
Böyle bir gökyüzü görmedim.
Gel. Burası çok tehlikeli. Gruba geri dönelim.
Tamam ama bir sorun var. Sen yanlış gruba aitsin.
Ha?
Harmonik saldırı.
Ayağa kalk ve beni izle. Ogron'un sihirli izini algılıyorum. Yeryüzü perisi onunla. Gidelim.
Musa, benim olmadığımı nereden bildin?
Seni iyi tanıyorum. Grup çalışmasını hiç sevmezsin.
Yeter. Yeter.
Hadi Roxy. Sen özel bir kızsın. Benim için hep çok özeldin.
Ben özel değilim. Sadece eve dönmek istiyorum baba. Her şeyi unutmak istiyorum.
Eğer beyaz çemberi bana verirsen bir an önce evde olursun.
Seçimlerimiz neyse biz de oyuz Roxy. Bütün bunlara bir son verebilirsin. Sen bir perisin. Hayvanlar perisi. Bunu asla unutma. Beyaz çember güçlü bir silah Roxy. Sakın korkma. Kullan onu. Savaş.
Hayır, buna cesaret edemezsin. Faydasız bir saldırıydı. Şimdi Gardenia'yı yıkıma mahkum ettin Roxy. Bunu pahalıya ödeyeceksin.
Ayağa kalk Roxy. Sende müthiş bir güç var. Yeryüzünün enerjisi sende. Onu düzgün kullan.
Aa! Aa!
Ha? Hmm.
Aa!
Ha?
Anne! Anne!
Ha?
Buradayım canım, merak etme. Her şey yolunda.
Bunu neden yapıyorlar?
Ah, Winx, Belivix, yaşam gücü!
Ah.
Ejderhanın dipsiz enerjisi sizi korusun.
Ah.
Anne, bütün bunlar ne? Sihir bu tatlım. Harika bir sihir. Siz kitaplardaki gibi perisiniz değil mi?
Evet, periler gerçekten var.
Bu arada neden bu kadar zayıf hissediyorum? Hiç anlayamıyorum.
Ogron, bize ne oluyor böyle? Hiç gücüm yok.
Bende de dönüşme gücü yok.
Belivix gücünün etkisi bu. Dünya yeniden sihirli güce inanıyor. Bizim gücümüz de bu. Gardenya artık bize güveniyor. Ejderha kalbi.
Aa, bakın gerçekten oluyor.
Ben inanıyorum. Evet, periler aramızda.
Aa, aa, aa.
Hey, ağaçtaki şu yeni goncalara bak. Dünyadaki ağaçlar hiç bu kadar canlı görünmemişti. <laughs> Winx sayesinde yakında çiçek açarlar. Nihayet bu kadar uzun süre sonra yeni periler yeryüzünde yeniden uçabilecek.
Benden emin oldun oysa seni bekledim. Sihirli aşk sözlerini söylersin diye. Kaçırdığım şeyleri görüyor olman lazım. Kalmam için bir sebep ver. Yoksa hüzünlü günlere son verdim. Üzgünüm demek için çok geç. Önümde koskoca mutlu bir hayat var. İşte bu yüzden gidiyorum. Taş kalpli birini kim sever? Hazırım maceraya kendimle baş başa. Yıldızlarla parlamaya şimdi hoşça kal. Hüzünlü günlere son verdim. Üzgünüm demek için çok geç. Önümde koskoca mutlu bir hayat var. İşte bu yüzden gidiyorum. Taş kalpli birini kim sever? Hazırım maceraya kendimle baş başa. Yıldızlarla parlamaya şimdi hoşça kal.